Adana merkezli sekiz ilde yapılan operasyonda sosyal medyadan ve internetten satış yapılan sitelere ilan vererek yaklaşık beş yüz kişiyi dolandırdığı iddiasıyla gözaltına alınan otuz iki şüpheliden on biri tutuklandı. Adana İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yaklaşık üç ay önce internet siteleri ve sosyal medya aracılığıyla gerçekte olmayan oto yedek parça, telefon, bilgisayar, ekran kartı gibi elektronik eşyaların sahte satış ilanını vererek dolandırıcılık yapan bir çetenin olduğu yönünde şikayet aldı.
Buyur baba, posta vereyim mi? Buyurun. Ha. Buyurun baba.
Bu şikayet üzerine polis harekete geçti. Yapılan araştırmada aralarında farklı meslek gruplarına mensup yaklaşık beş yüz kişiden yüz binlerce lira tutarında dolandırıldığı belirlendi. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla bilişim sistemlerinin araç olarak kullanılması suretiyle ilan dolandırıcılığı yaptığı değerlendiren çete liderliğini Serkan T'nin yaptığı otuz yedi şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Adana merkezli Ankara, Antalya, Bursa, Edirne, İstanbul, Konya ve Kütahya'da zanlıların yakalanması için eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda dördü kadın, otuz iki zanlı gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında Serkan T'nin eşi Kübra T'nin de olduğu ortaya çıktı. Dolandırıcıların vatandaşı kandırabilmek için ilana koydukları ürünleri çok düşük fiyat belirledikleri ve kargoyu da ücretsiz yaptıkları öğrenildi. Polis baskın sırasında evlerde yaptığı aramada çok sayıda hard disk, bilgisayar, cep telefonuyla beş bin dokuz yüz lira ve altın ele geçirdi. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden altısı savcılıkla serbest bırakıldı. Şüphelilerden on biri tutuklandı, on beşi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.